Aa arkadaşlar, biz nereye geldik böyle? Bu evi daha önce hiç görmemiştim. Kimin evi acaba? İşte Bay Peterson'ın evi.
Bay Peterson mahallemize yeni taşınmış esrarengiz biri olduğu söyleniyor.
Esrarengiz mi? Acaba buradan uzaklaşsak mı? Ben korkmaya başladım.
Korkma Mete. Hadi gidip yeni komşumuz Bay Peterson'la tanışalım.
Gerçekten çok büyük görünüyor.
Merak ediyorum içeride neler var.
Hadi bakalım, yavaşça yaklaşalım. Acaba kapıyı çalsak mı? Çal, korkma.
Ne var çocuklar? Neden beni rahatsız ediyorsunuz? Şimdi buradan bir an önce uzaklaşın.
Bu Bay Peterson sanırım sinirli birisi. Zaten buraya gelmemiz de hataydı.
Ben sana demiştim. Hiç buraya kadar gelmeyecektik.
Evet, haklısın Mete. Seni dinlemeliydik.
Hadi biz en iyisi parka gidelim ve orada arkadaşlarımızla oynayalım.
Ben parka gitmeyeceğim. Eve gidip Galatasaray formamı giyip arkadaşlarla maç yapmaya gideceğim.
Tamam, biz de parka gidiyoruz o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi abi, var mısın parka kadar yarışalım?
Tamam, yarışalım ama dikkatli kullan, tamam mı?
Tamam abi. Hadi beni yakala bakalım.
Yakalarım ben seni.
Evet. Bu tarz içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Güneş parlıyor, kalbim hop diyor. Çiçekler gülüyor bana, rüzgar söylüyor, kuşlar eşlik ediyor, mutluluk doluyor havaya. Neşeyle şarkı söylerim, hep birlikte güle.